Şimdi tam güler misiniz, ağlar mısınız haberi. Hem kuryelik hem de filmlerde figüranlık yapıyordu. Bordo Bereliler 2 Afrin filminde bir teröristi canlandırdı. Sadece birkaç saniye süren rolü başına ömür boyu sürecek bir bela açtı. Dizideki terörist kıyafetli fotoğrafı tabii sosyal medyada paylaşılınca girdiği her işten kovulmaya başladı.
Hiçbirimizin bir günahı, bir suçu yok. Hepimiz işimize gücümüze insanlarız.
Bir filmde figüranlık yaptı. Rol gereği terörist gibi giyindi. Ama o kıyafetlerle çektirdiği hatıra fotoğrafı başına olmadık işler açtı. Bir anda terörist damgası yedi.
Sinema filmine gittik, oyun oynadık. Başımıza bela oldu fotoğraf. Ben de bu ülkenin vatandaşıyım. Askerliğimi ben de yaptım. Vergimi ben de veriyorum.
Bursa'da kurye olarak çalışan 26 yaşındaki Vedat Gümüşgöz ek gelir sağlamak için filmlerde figüranlık yapıyordu. Genç adama 5 yıl önce Bordo Bereliler 2 Afrin filminde terörist rolü verildi.
Figüran olarak rol aldım. Gerilla rolü. Bu sadece bir rol. Kafamıza bir mekanizma bağladılar. Komutan karşıma çıktı, ateş etti bana. Mekanizma patladı, ben öldüm. Benim rolüm bitti, çıktım.
Ancak o rol Gümüşgöz'ü işinden etti.
Sinema filminden kalan bir hatıra fotoğraf diye bunu da belli ediyorum. Beni işten çıkarmak isteyen şahıs bu fotoğrafı SS alıp yazıyı siliyor. Sadece fotoğrafı iş yerine yolluyor. İşte bu adam teröristtir, bu adam gerilladır, dağdan gelmiş, bu adamı işten çıkarın diye insan kaynaklarına fotoğrafı atıyor.
Çalıştığı şirket genç adamı hemen işten çıkardı.
Başka bir şirkete giriyorum yine kuryelik sektöründe. Durmuyor, devam ediyorlar. Bu fotoğrafı oraya da atıyorlar. Oradan da beni çıkarttırıyorlar. İkinci işimden de oldum bunlar yüzünden.
Bir fotoğraf yüzünden iki kez işinden olan Gümüşgöz o şirketlere dava açtı ve bu işin peşini bırakmayacağını söyledi.
Savcılığa suç duyurusunda bulundum bu kişiler hakkında. Beni araştırmadan beni işten attılar.